Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ben Brookhaven'da bir iki gizem gördüm. Şimdi o gizemleri fake ya da doğru olduğunu öğrenmeye çalışacağız. İnşallah doğru olur. Şimdi ilk önce olayı anlatıyorum. İlk gizemimizde. Şimdi bizim kütüphanede kırmızı bir kitap var. O kırmızı kitabı alıp ev alıyoruz. Sonra evimiz bir otelde ev alıyoruz. Oteldeki ev çok güzel olmuş halde yeniden otel alınca yani çok kötü bir rezalet haline geliyor. Öyle düşünün. Şimdi kütüphanemiz neredeydi? Ay bu kim be? Neyse. Şimdi kitabımızı alıyoruz. Yani bir tane de şöyle alalım. Çok garip bir ses geliyor biliyorsunuz. Şimdi yani kaykayı almaya korkuyorum. Çünkü yani birden olmayabilir. O yüzden. Şimdi gidiyoruz. Ay kasıyor oyun. Oyun çok pis kasıyor. Ya niye böyle kasıyor oyun? Heh. Mesela şimdi gelelim şurada bir ev alalım. Kırmızı kitapla. Ay inşallah olur ya. Harbi oldu. Şuna bakın. Normal bir otel evi görün. Bakın ne hale geldi. Şu duru. O kitap yüzünden kasıyormuş zaten oyun ya. Ya. Neyse arkadaşlar, buranın haline bakar mısınız? Harbi oldu. Ben söylüyorum, oldu. İlk gizemimiz doğru. Yani fake değil. Zorting olmadık. Oyun niye böyle kasıyor ki? Neyse. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bir ev almamız lazım. O evi size göstereyim. Ya neredeydi ya? Hepinizin bildiği ev ama ben çok sevmiyorum o evi. Nerede? Yani o kadar çok alınmıştı ki o evden. Ben bıktım artık o evden. Yani o kadar da çok sevmiyorum. Nerede? Nerede? Heh, burada. Buldum. Şimdi arkadaşlar olay şu. Evimizi alıyoruz. Sonra bir tane görüyoruz ki evimizin ortasında canavar var. Sonra da gidiyoruz, alttaki katta da canavar var. Şurada gizli yerimiz var. Bilmiyorum var mı yok mu. Ben bilen var çünkü hep giriyordum oraya. Yani gizli yere giriyoruz. Orada.
Yani kapıda bir şey yoktu. Burada da bir şey yok. Durun fener alayım şöyle yine de yanıma. Fener nerede? Burada. Şimdi aldık, içeri giriyoruz. Yo, vallahi hiçbir şey yok. Ay nereden çıkıyorduk? Yolumu kaybettim. Neyse şu taraftan çıkıyoruz galiba, şuradan. Şuradan. Yani heh. Şimdi arkadaşlar bir 10 dakika beklememiz lazım. 8 dakika. Yani o zamana kadar bir dolanalım biz. Yani dolanalım. Yani gezelim bakalım. Bu arada size yeni çıkmış güncellemelerden bahsetmek istiyorum. İlk güncellememiz zaten oteli değişmiş. Gördüğünüz gibi. İki katlı çok güzel bir otel olmuş. Eskide kalmış güncellemeleri uzun zamandır çünkü bir Roblox videosu atmıyorum. Mesela bankamız değişmiş. Bu arada bankada size çok gizemli bir yer göstermek istiyorum. Evimizin zamanlayıcısı dolana kadar. O ne sesi ya böyle? Evden o kadar garip bir ses geldi ki. Yani anlatamam yani o kadar garip. Neyse. Bakın şu karttan alıyoruz. Ay ne oldu? Heh. Şu karttan alıyoruz. Niye açılmıyor? Ay yanlış kart almışım. Şurada beyaz bir kart var. Onu alıyoruz. Sonra da geliyoruz buraya basıyoruz. Buraya giriyoruz. Şimdi şuraya basıyoruz ve bu kadar. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar biz ilk önce ben buradan geçmek istiyorum. Çünkü burayı çok aşırı beğeniyorum. Siz öyle geçiyorsunuz ama siz buradan bir şey koymaya, oradan şey koymaya yani ben de öyle sevmiyorum zaten. En kolay yolu, ben nereye gittim? Ha, şöyle kısaca girdik. Şimdi biz şurayı yapıp hep ben patlatıyorum burayı. Bir kez de baltayla şey yapmayı deneyeyim. Bir kez de. Çünkü benim bir arkadaşım öyle yapıyordu. Öyle giriyorduk içeri.
Ses de gelmiyor. Harbi diyorum, ses gelmiyor. Aman patlat gitsin. Hani şey? Şey nerede? Abi bomba nerede? Heh, buldum. Ay, aldım aldım aldım. Şimdi çıkacağım. Yani size söyleyeyim, yani oyuna yeni başlanmışlar çocuklar bazen polis oluyor. Onlar da zaten bu yeri bilmiyor. Yani bu yere gelip beni tutuklayamazlar da zaten. Ay, kartı sildim ben. Nasıl çıkacağım? Neyse bu iyi. Nasıl gireceğim? Nasıl gireceğim? Aa, şuradan gireyim. Harbi diyorum, buradan gireyim. Niye giremiyorum ki? Dur bir de yastık koymayı deneyeyim. Yatak koymayı. Yani bu evin zamanlayıcısı ne zaman olacak ben merak ediyorum. Ya ben çıkmayı istemiyorum ki, girmeyi istiyorum. Of. İnşallah girebiliriz arkadaşlar. Size göstermek istiyorum. Ben niye başkasına göstereyim? Arkadaşlar bu arada size ne kadar teşekkür etsem az. Sizin sayenizde 29.600 oldum. Yani ne kadar teşekkür etsem az. Ne kadar teşekkür etsem az. Gerçekten de. Yani hepsi sizin sayenizde. Yani çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki de yanımdasınız. Aa. Ya. Niye giremedim? İnşallah olur ya. Of, giremeyeceğim galiba. Of, bir de şuradan deneyeyim. Ya çıkmak için istemiyorum. Girmek için istiyorum. Uf, nelerle uğraşıyorum.
Of, girmek istiyorum artık. Şöyle. Oh, bir şükür oldu. Her videom oldu. Ya. Of. Bakalım evimizin zamanlayıcısı dolmuş mu? Neyse. Ya 3 dakikamız var ya. Neyse. Gezinelim biraz. Başka güncellemelere bakalım yani. Ha bir de şuraya gidelim bakalım, airport'a. Ay kasma oyun kas. Benim boyum niye bu kadar küçük? Büyük, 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 büyük. Neyse. Girelim bakalım. Kartımız vardı burada. Kırmızı bir kart. Gidiyoruz, gidiyoruz. Ve burada ay. Ve burada bir uçağımız var. Açalım bakalım. Uçacağız haydi bismillahirrahmanirrahim. Saat kaç bu arada? Bu arada kullanmayı bilmiyorum. Yani öylesine kullanıyorum işte. Çok hızlı gidiyoruz. Neyse başka güncellemelere bakalım. Neyse. <sighs> Nereye gidelim? Sonra başka ne güncellememiz var? Marketi biliyorsunuz. Evet, en güzeli. Çok güzel olmuş bura. Aşırı çok güzel. Aşırı bayıldım zaten. Çok güzel ya. Şunun şirinliğine bakar mısınız? Sonra aklımda bir tane daha yer vardı ya. Neresiydi orası? Of, unuttum. Harbiden aklımda çok güzel yer vardı. Baby I'm a rockstar. Baby I'm a chickens calling. Arkadaşlar şimdi bakalım.
Bakalım. Evimizin zamanlayıcısı dolmuştur inşallah. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bunu yapmazsam uyuyamam gerçekten diyorum. Bunu yapmazsam uyuyamam. Evet arkadaşlar. Şimdi şurada bir yer varmış. Girelim bakalım. Onu biliyoruz zaten burada yer olduğunu. Da niye giremedim ki? Ay. Heh. Buldum. Şimdi biz şeye gidelim. No 16 falan olan yere. Ah, bakın geldik. Tam burası. Burada bir yer varmış. Bunu bir yere takmalıymışız. Şunun tepesine çıkmak istiyorum. Hı. Çıktık. Ay. Ya. Of. Şimdi burayı nasıl tırmanacağım? Onu da bilemiyoruz. Ne biliyoruz ki? Ya zıplamak istiyorum. Ah, buldum. Aha bunu da buldum. Gerçek diyorum buldum. Merdivenimizi koyduğumuza göre şuraya bir tırmanıyoruz. Sonra şunu şuraya, oraya değil de tam da şuraya. Yok şuraya. Of, şura. Şura olabilir mi? Şu kısım. Ya. Of. Bakın orada bir yer var. Harbi diyorum.
Dur, nasıl çıkabiliriz? Aha da buldum. Yemin ederim buldum. Yemin ederim buldum. Yemin ederim. Yemin ederim. Gerçekten diyorum buldum. Işınlan, ışınlan, ışınlan. No kaç, no kaç, no 16. Hadi ışınlandım. No 7. Of. No 35. Şimdi aha da buldum. Gerçek diyorum buldum. Gerçek diyorum buldum. Gerçek diyorum buldum. Ya hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Gerçekten de. Şimdi merdiveni koyabiliriz. Aha da yeah. Şimdi burayı çıkalım bir. Hı. Şunu bir takalım da. Niye olmuyor? Niye olmuyor? Şunu takıyordu ama. Şöyle mi takıyoruz? Ha ha. Aha da oldu. Gerçek diyorum oldu. Yemin ederim oldu. Şimdi geliyoruz buraya. Bakın. Nereye ışınlandım bir bakın. Bir bakın. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beni 30.000 yapmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer bunun devamının gelmesi için ne yapıyorsunuz? Abone ve like oluyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bu arada yorumlarınızın hepsine kalp atamıyorum. Çünkü çok yorum atıyorsunuz. Ve sizleri kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.